Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra 2021 model Renault Captur RS Line 1.3 Turbo 1.3 Turbo benzinli 155 beygirlik aracı inceliyoruz. Aracımız 155 beygir, 270 Nm tork. Bu aracın daha öncesinde geçen sene ikon paketini çekmiştik. Onun da videosu kanalımda duruyor. İzleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar maalesef uzun bir tatil yaptık. 29 Mayıs'tan 24 Haziran'a kadar uzun bir tatil yaptık. Bu yıl, bu yaz yine birlikteyiz. Çekimlerle bile beraber yine birlikteyiz bu yıl. Şimdi bagajımızdan başlayalım. Bagajımız 600 litre, 600-500 litre, 503 litre civarı bagajımız. Güzel bir araba. Şimdi bagajı da kapatalım. Akıllı bagaj yok. Ve yakıt depomuz bastırarak açılıyor. AdBlue katkısı vesairesi yok. Tucson N-Line ve hibrit videomuz da gelecek. Kapıyı açayım ben. Şimdi arka koltuklarda havalandırma kanalı var arkalarda. Koltuklar manuel. Arka koltuklarda havalandırma kanalı var. Arkada USB girişi ve güç girişi. 12 volt elektrik soketi var. Koltuklar manuel. Sırt ayarı, ileri geri ayarı, kızaklı ileri geri ayarı, yükseklik ve derinlik ayarı mevcut. Bu aracımıza bindiğimizde şimdi kırmızı detaylar var bu arabada. Vun. Karşılama sesimiz de geldiğine göre şimdi arabamızın anahtarını şuraya koyuyoruz. Frene basıyoruz. Şimdi aracımız sessiz çalışır. Güzel, kaliteli, son teknoloji. Bu araçta RS koltuklar, RS Line'ın en iyi özellikleri var. Daha öncesinde Clio RS Line çekmiştik. Onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Artık çekimler bu yıl çekimlerle beraber yine birlikte olacak. Yine birlikteyiz bu yıl. Şimdi kumanda butonlarımızdan başlayalım. Burada elektrikli aynalarımız var. Kör nokta uyarı sistemi kesinlikle yok. Elektrikli katlanır aynalarımız var. Burada 4 cam otomatik fonksiyonlu.
Cam kilidi. Burada şerit takip asistanının açma kapama tuşu ve burada Reosta yani gösterge panelinin parlaklık ayarı ve far yükseklik ayarımız da mevcut aynı zamanda. Direksiyon kumandamızda Bluetooth, burada far kumandamız var. Her zamanki gibi. Kapalı, otomatik park lambası, kısa far, otomatik uzun far, arka sis. Tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Burada silecek ayarları var. Kapalı, tek silme kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Burada silecek su atma özelliği de var. Burada birinci hız, ikinci hız, arka silecek var. Burada yağmur sensörü hassasiyet ayarımız var. Her şeyimiz var aracımızda. Burada direksiyon kumandası var. Burada ses artma, kapama, mod tuşları ve kaynaklar arası geçiş var. Şimdi arkadaşlar burada hız sabitleme ve sınırlama ve burada yol bilgisayarı verileri, burada telefondan gelen çağrıları reddetme, kabul etme, sesli komut, direksiyonumuz delikli. Burada şimdi ayarlarımız var. Ekran ayarlarımız mevcut burada. Şimdi trafik işareti tanıma, şerit takip asistanı vesaire var. Şimdi tüketim, yakıttan gelen yakıt sürüş bilgisi, yakıt ekonomisi, toplam bilgiler, kalan mesafe vesaire vesaire. Yakıtta ne kadar gittiği vesaire. Şimdi buradan radyo bilgisini buradan gösterme, navigasyon, eko verileri, driving eco özelliği de var bu arabada. Bu arabada şimdi şöyle tekerlekleri dönen şey dönüyor, buradan tekerlekleri hareket ettiriyorsunuz. Öyle bir özellik var. O gizli özellik aynı zamanda. Fabrikasyon olarak fabrikadan kapalı bir şekilde geliyor. Aynı zamanda navigasyon dahil driving eco verileri vesaire var bu arabada. Radyoyu da buradan gösteriyor. Buradan kapıları açık olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir özellikler var. Şerit takip özelliği, otomatik uzun far, otomatik frenleme sistemi, çarpışma önleme sistemi falan var. Siperliklerimiz siyah renkte, aynı ışıkları LED aynalı siperliklerimiz var.
Burada şerit takip, Vision System, kamera sistemi var. Bir de yağmur sensörü ve otomatik kararan elektrokromik iç dikiz aynası. Burada emniyet kemeri ikaz sistemi var. Burada led ışıklarımız var. Burada e-call yani SOS, kaza yaptığın zaman kendin aramıyorsun. Kendi kendine arıyor. SOS özelliği var. Bu arabada aynı zamanda. SOS e-call özelliği var. Önde tutamak yok. Onu size belirteyim. Şimdi burada 7 inç navigasyon, EasyLink navigasyon sistemimiz var. EasyLink navigasyon sistemimiz var. Buradan navigasyon, rota hesapla, 3D, 2D bütün ayarlar var. Rota oluşturuldu vesaire vesaire. Harita özellikleri, harita vesaire, hız sınır sistemi, Renault servisleri, live vesaire her şey bu özellikle navigasyonda çok da özellik var. Burada akıl telefon yansıtma, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto, bütün özellikler mevcut. Radyo, burada radyo özellikleri, radyoda kanallar arası geçiş var. Burada radyo, medya, Bluetooth, AUX, USB, Apple CarPlay, Android Auto. Burada telefon özelliğimiz var. Telefon özelliğimiz, telefon var. Gelen arama, giden araba, cevapsız arama, bütün özellikler. Gelen arama, giden arama, numara çevir, rehber, sesli komut vesaire. Burada info, bilgiler vesaire, uygulamalar, ayarlar, kullanıcı profili, ses seviyesi, parlaklık ayarı, dil, tarih ve saat, rota gir, kullanıcı profili. Burada aracın ayarları var. Park yardımı, multisense, iyonlaştırıcı, Driving Eco 2 falan, tüketimsiz mesafe, kalan mesafe, yakıtta ne kadar gitti, park yardımı, ön arka park sensörü, ses 1 2 3, ses 1 2 3, geri görüş kamerası, ön arka park sensörü var. Bu aracımızda aynı zamanda. Multisense var. Buradan seçebiliyorsunuz. MySense, Comfort, Eco, Sport. Comfort, MySense, Comfort, Eco, Sport. MySense, Comfort, Eco, Sport. Biz Comfort'ta bırakalım. Özellik MySense özelliği de var. Sport'ta da göstereceğim arabayı. Şimdi sürüş yardımı, şeritten çıkma ikazı, şerit takip asistanı, otomatik uzun far, aktif fren, hız sınır sistemi, Bütün her şey var. Lastik basınçları, kullanıcı ayarları, vesaire kullanıcı ayarları, sürüş sırasında kapı kilitleme, sürüş sırasında kapı açma, tavan lambası otomatik mod, geri viteste arka cam silme, ayna ve silecek, yıkama sonrası silme, otomatik silme özelliği, geri viteste arka cam silme, sinyal 1 2 1 1 3 5 otoban konfor sinyali vesaire, far aydınlatma, follow me 30 saniye, 30, 60, 90, 120 saniye, 180'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Renklere ambiyans aydınlatma, beyaz, mavi, lacivert, mavi, ice blue, kırmızı, kırmızı, mor, yeşil, sarı, beyaz, turuncu, pembe ve o renkleri bile seçebiliyorsunuz. Bütün özellikler bu arabada mevcut. Bu arabayı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Aracın şu anki standart paketi 760 bin liraya satılıyor. Liradan satılıyor. Şimdi buradaki ayarlarımızı gösterelim. Dörtlü flaşör. Kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. Burada otomatik stop and start sistemi, MultiSense, MySense, Comfort, Eco, Sport, MySense. Burada park sensör açma kapama düğmesi yer alıyor. Şimdi burada çift tek bölgeli dijital klimamız mevcut. Mevcut aynı zamanda. Burada fan hızı ve sıcaklık derece ayarı, otomatik mod, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı kesinlikle yarım marş modunda çalışmıyor. Bunlar da yönler seçiliyor. Klima açma kapama ve iç hava sirkülasyonumuz mevcut. Burada 12 volt elektrik soketi, AUX, çift USB'miz mevcut. Şimdi arkadaşlar bu arada çekimler hız kesmeden devam edecek. Ambiyans aydınlatmalarımız 4 kapı. Bütün çekimler istediğiniz zaman, bütün çekimlerimiz her gün devam edecek. Ara mesai saatleri içinde, mesela akşam sürüşlerimiz de bu arada devam ediyor. Hatta bizim arabamızı çektik akşam sürüşünde, hatırlıyorsanız. Captur çekmiştik bir tane akşam sürüşünde. Hatırlıyorsanız. Artık okulda tatil oldu. 12 Eylül'e kadar tatil. Artık tatil yapmanızı, bütün öğrencilerimizin tatil yapmasını ve dinlenmesini istiyoruz. Havuza girmesini istiyoruz.
Havuza girmelerini istiyoruz. Denize girmelerini istiyoruz. Bütün her yere, bütün Bodrum, Antalya, yeter ki ne olsun. İstediğiniz memleketiniz de olabilir. Fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar burada E-Shifter otomatik şanzıman. Burada F1 vites kulakçıklarımız da mevcut aynı zamanda. F1 vites kulakçıklarımız. Burada P, R, Bop. Burada geri görüş kamerası, kılavuz çizgisi dönen ve ön arka park sensörümüz mevcut. Geri görüş kamerası ile ön arka park sensörümüz mevcut. N, D. Burada F1 vites kulakçıklarımız mevcut. Aynı zamanda F1 vites kulakçıklarımız mevcut. P. Burada kablosuz şarj sistemi mevcut. Burada elektrikli park frenimiz mevcut. Frene basınca aktif oluyor. Frene basmayınca devreye giriyor. Bu da auto hold fonksiyonumuz mevcut. İleri geri kaydırmalı kol dayamamız mevcut. Burada bardaklarımız, arka ışıklarımız da mevcut aynı zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi bu yılın özetine katılıyoruz. Yılın en iyi test aracı şoförü ben oldum. Arkadaşlar benim yılın en iyi test aracı şoförü. Bu yıl yine birlikteyiz. Çekimlerle beraber. Aralıksız devam edecek çekimlerimiz. Sizlerce artık maskelerden kurtulduk. Pandemi de geçti. Arkadaşlar şimdiden sizlere arkadaşlar şimdi Hyundai Staria çıktı. Onun da videosu belki gelir. Bugün 24 Haziran. Bu video 29 Haziran'da yayına koyulacak. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri ne kadar sevdiğimize inanın. Artık istiyorsanız genel olarak şimdi bu arabada özellikler çok. Her şey var. Şerit takip de var bu arabada aynı zamanda. Burada navigasyonu görebiliyorsunuz, radyoyu görebiliyorsunuz, klavye ayarları vesaire, konfor özellikleri, buzlu yolu uyarısı vesaire, kablosuz şarj, pop-up vites vesaire burada var araçlarda. Arkadaşlar şimdi Bu arabada 10.25 inç hayalet gösterge ve 7 inç dokunmatik ekran mevcut. Şu opsiyon, bu opsiyon oluyor. Şerit takip aynı zamanda opsiyon. Yüksek orta konsol RS Line'da standart. İkon pakette opsiyon olarak geliyor. Bu test aracı değil. Bu test aracı galiba. Test aracı. Şimdi arkadaşlar bu dolar meselesi, bu savaş daha bitmemiş durumda. Dolar aldı başını gitti. Bu savaş dolayısıyla. <clears throat> Arkadaşlar şimdi yeni bir hayata geçtik. Artık yine birlikteyiz. Hayat normale döndü. Okullar açıldı. Okullar tatil oldu. Karneler alındı. 12. sınıf olundu arkadaşlar. Özleneceksiniz. Güle güle 11. sınıf. Merhaba 12. sınıf. Sizleri seviyorum ben. Sizlerle beraber oyun oynamayı, yemek yemeyi, gezmeyi, dolaşmayı vesaire, havuza girmeyi, denize girmeyi vesaire vesaire çok seviyorum. Evet arkadaşlar şimdi bir tane Tucson Prime aldım. Bir de Elite Plus Hybrid, Prime Plus, Comfort, Elite. Başka N-Line aldım. O da gelecek. Bayramdan sonra videolarımız devam edecek. Arkadaşlar çekimlerimiz sebebimiz salondaydık o zaman 2021'den önce. Sonra buraya taşındık. Çünkü burası daha iyi, daha ferahtı. Taşındık, buraya taşındık biz. Atölyemiz burada. Güzel. Eşyalarımız bile var. Buraya kalorifer peteği gelecek. Şimdi videoyu sonlandırmayayımdan önce bir size bir açıklama yapayım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.